Sosyal Hocam kanalından hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Coğrafyada soru kampında 6. gündeyiz. 6. günde sizlerle Türkiye'nin işlevsel bölgeleri ve kalkınma projelerini ele alacağız ve bunlarla ilgili sorular çözeceğiz. Hepiniz hoş geldiniz. Bundan önceki ders videolarına ulaşmak için kanalımızın oynatma listesinde bu videoların temel oynatma listelerine erişebilirsiniz. Sırasına göre tüm videoları izleme niteliğinizde bulunuyor. Onu da söyleyelim. Yine kanalımıza abone olarak tarih, coğrafya, felsefe ve din kültürüne ait konu ve soru videolarına erişmeniz mümkün diyelim. Hadi bakalım lafımız daha fazla uzamasın. Bizim için Türkiye'nin işlevsel bölgeleri ve kalkınma projeleriyle ilgili birinci adımın ilk sorusu gelsin. Soruda bizden şu isteniyor. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi bölgesel kalkınma projelerinin amaçlarından biri değildir? Bakalım. Şimdi bakın 50'li yılların sonlarına doğru bunlar başlayacak. Bu projelerin temel amaçları arasında bizim için potansiyel alanları değerlendirme, kalkınmayı bütün yurda yayma, bölgeler arası gelişmişlik farkını ortadan kaldırma, üretimde devamlılığı sağlama vardır. Ama bu projelerin temel amacı ithalat giderlerini artırmak olamaz. İthalat ne demektir? Dışarıdan mal satın almaktır. Sen ülkende bir kalkınma projesi geliştirirken amacın dışarıdan alınan malın niteliğini veya niceliğini artırmak olabilir mi? Olamaz değil mi? O zaman E seçeneği sorumun doğru cevabı. Buraya bakalım. Aşağıda verilen illerden hangisi farklı iki bölgesel kalkınma projesinin sınırları içerisinde yer alır deniliyor. Bakalım. <clears throat> Bizim için Şanlıurfa, Zonguldak, Tokat, Hakkari ve Artvin seçeneklerde yer alıyor. Diyor ki hani bu şehirlerden hangisi farklı iki projede de bizim için yer almaktadır? O bağlamda soruluyor bizim için. Peki şöyle bir buradaki şeyleri göz önüne aldığımız zaman Tokat hangilerinde bizim için var? Niye Tokat dedim? Çünkü sorunun doğru cevabı <laughs> bizim için Tokat. Çünkü biz Tokat'ı nerede görüyoruz? Biri bizim için DOKAP projesinde. DOKAP projesi nedir? Özellikle proje devlet yani planlama teşkilatı tarafından böyle 2000'li yıllarda planlanacak ve ortaya çıkarılacaktır. Amacı da hani Doğu Karadeniz'de bizim için o bölgenin sosyoekonomik düzeyini artırabilmek. Yine yeni iş olanaklarını sağlayarak bölge dışına göçleri azaltmak, bölge içi farklılıkları giderip bölgenin sosyoekonomik gelişimini hızlandırmak gibi nitelikleri ele bulunan bir projedir. Tokat'la beraber Artvin, Bayburt, Giresun, Gümüşhane, Ordu, Rize, Trabzon, Samsun gibi iller bu projede yer almaktadır. Biz aynı Tokat'ı bir de Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi'nde görüyoruz. Amasya, Çorum ve Samsun'la beraber Tokat, Yeşilırmak'ın akım ve rejim düzensizliğinin neden olduğu taşkın, işte erozyon, su, çevre kirliliği gibi Sorunları çözme gayesiyle, yine havzanın ekolojik dengesini koruyarak bu bölgede uygun ekonomik böyle arazi kullanımı planını ortaya çıkarmak ve doğal kaynakların sürdürülebilir böyle kullanımını sağlamak, işte meraları ıslah etmek gibi amaçlarla bu bölgede dizayn edildiğini söylemek gerekir. O zaman Tokat iki farklı bölgesel kalkınma projesinde de bizim için görünebiliyor. C seçeneği sorunun doğru cevabı. Devam edelim. Aşağıdaki illerden hangisi Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi sınırları içerisinde yer almaz? Az önce Tokat'tan bahsederken ne demiştik? Tokat'la beraber Amasya, Çorum ve Samsun burada yer alıyordu. Amasya, Çorum, Tokat bunlar gitti mi gitti. Çankırı bunlardan biri değil, değil mi? C seçeneği sorunun doğru cevabı. Buraya bakalım. Güneydoğu Anadolu Projesi kapsamında bölgenin ekonomik yönden gelişmesinin yanında sosyal ve ekonomik yönden gelişmesi de hedeflenmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu projenin kültürel hedefi arasında gösterilebilir? Evet, kültürel hedefleri noktasında ele almış. Şimdi Güneydoğu Anadolu Projesi çok önemli bir proje bizim için. Türkiye'nin çünkü en kapsamlı bölgesel projesi, çok yönlüdür. 1989 yılında projeyi böyle yürütmek amacıyla GAP idaresi kurulacak ve bu proje kapsamında da 22 böyle barajın inşa edildiği ki bu barajlar arasında Atatürk Barajı'nın, işte Karakaya'nın, Bilecik'in, Karkamış'ın, Batman'ın, Kral Kızı'nın çok önemli barajların olduğunu söylemek gerekir Dicle ile beraber. Ki Adıyaman, Batman, Diyarbakır, Antep, Mardin, Urfa, Kilis, Şırnak gibi önemli illeri de içerisine alan bir projedir. Bu projenin çok kapsamlı olduğunu söylemek gerekir. Ve birçok farklı nitelik alanında var. Biz kültürel hedefine bakmaya çalışacağız. Kültürel hedef niteliğinde. Şimdi enerji üretiminin artış göstermesi, hani bu üretimle ilgilidir. Arkeolojik sit alanını kurtarma çalışması yapılması kültüreldir. Ulaşım sistemleri, iktisadi, tarımsal ve sanayi üretiminin artırması yine iktisadi boyutudur. İşte B seçeneği bizim için kültürel boyutudur. Çünkü sen sit alanlarını kurtarma çalışmaları yapıyorsan bu hani oradaki kültür varlıklarını korumaya yöneliktir. Bu yüzden B seçeneği doğru cevap olur. Hangisi Doğu Anadolu Projesi'nin amaçlarından biri değildir deniliyor. Evet, Doğu Anadolu Projesi için düşünelim. Şimdi DAP diye ele aldığımız proje. İçerisinde Erzincan, Malatya, Elazığ, Tunceli, Bingöl, Erzurum, Muş, Van, Hakkari, Ağrı, Iğdır, Kars, Ardahan, Sivas çok geniş alanı hedef alan bir proje niteliğinde şehirlerle beraber ve bu proje kapsamında bölgenin sosyal, ekonomik, kültürel açıdan kalkınmasını sağlamak bir amaçtır. Tarım ve hayvancılığı geliştirerek meraları ve hayvan ırklarını ıslah etmek bir amaçtır. Şimdi bir projenin <laughs> amacı iklimi değiştirmek olamaz. İç ticarette bölge hayvancılığının payını artırmak, zaman içinde bölgede oluşacak ekonomik fırsatları değerlendirmek için de bir altyapı hazırlamak proje amaçları arasında ama bölge iklimini ılımanlaştırmak mümkün olabilir mi yani?
Bir beşer faktörlü nitelik, uzun yıllar, çok çok uzun yıllar süren bir ortalama iklim unsurunu değiştirmede mümkün olabilir mi? Hayır. C seçeneği sorunun doğru cevabı. Buraya bakalım. Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi ile ilgili hangisinin gerçekleşmesi beklenmez deniliyor. Bakalım. Şimdi Yeşilırmak'ın akım düzensizliğinden kaynaklanan sel, taşkın, erozyon, su ve çevre kirliliği sorununun çözülmesi az önce ifade ederken söylemiştim. Otlak alanlarının iyileştirilmesi, mera için söylemiştik. Düzenli kentleşmenin sağlanması ve sanayileşmenin gerçekleşmesi yani bu projenin gayeleri arasındadır. Ama bölgede çıkarılan ham madde kaynaklarının pazarlanması, işlenmiş madde istenir burada değil mi? Ham maddeyi direkt olarak vermek bir gelişmişlik göstergesi değildir. Ham maddeyi sen işlersin, işlenmiş maddeyi satarsın. E seçeneği sorunun doğru cevabı. Tokat, Samsun, Amasya, Çorum illerinde akarsu kirliliği, erozyonun önlenmesi, yerleşim birimlerinin sosyal, kültürel ve ekonomik kalkınmasına yönelik başlatılan bölgesel kalkınma projesi. Sorusunu da çözmüştük. Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi'ydi değil mi? Onu bu birinci adımda bayağı gördük. Gelelim ikinci adıma. Türkiye'de bölgeler arası ekonomik ve sosyal farkları gidermek için bölgesel kalkınma çalışmaları başlatılmıştır. Bu çalışmalardan biri de Karadeniz'in doğusu için geliştirilen Doğu Karadeniz projesidir. Doğal ve beşeri potansiyeli dikkate alındığında bu proje için çalışmalardan hangilerinin yapılması uygundur deniliyor. Bakalım. Şimdi kıyı kesimde ürün çeşitliliğini artırmak proje niteliği arasında ulaşım ve iletişim hizmetlerini güçlendirmek, yine başta yaylacılık olmak üzere turizm faaliyetini geliştirmek, hepsi bu projenin doğal ve beşeri potansiyeli dikkate alındığında yapılması gereken unsurlar arasında söylenebilir. O zaman 1, 2, 3 E seçeneği doğru cevap. Hangisi Güneydoğu Anadolu Projesi'nin ekonomik hedefleri arasında gösterilemez deniliyor? Bakalım. Şimdi enerji üretiminin artması, evet. Bölge dışına göçlerin azalması, bu sosyal, toplumsal bir hani hedef ve sonuç niteliği olarak gösterilir, ekonomik değil. Ulaşım sistemlerinin gelişmesi, tarımsal üretimin artması, sanayi üretiminin artması, bunlar hepsi ekonomiktir ama bölge dışına göçlerin azalmak hani temel gaye burada. Tamamen toplumsal, sosyal bir sonuç niteliğidir. B seçeneği sorumun doğru cevabı. Türkiye'de bölgeler arası ekonomik ve sosyal farklılıkları gidermek için bölgesel kalkınma çalışmaları başlatılmıştır. Bu çalışmalardan bir tanesi de Güneydoğu Anadolu Projesi'dir. Peki bu projenin hedefleri arasında faaliyetlerinden hangileri bulunmaz deniliyor? Bakalım. Evet, GAP için düşüneceğiz. Sulama olanaklarını geliştirmek var. Bu nitelikte zaten bir sürü baraj yapılıyordu değil mi? Dağcılık ve kış turizmi Güneydoğu Anadolu için mümkün değildir. Çünkü ortalama yükseltisi çok fazla değil. Buna bağlı olarak da kış mesela bir Doğu Anadolu gibi aşırı sert geçmez. Hidroelektrik enerji üretimi sağlamak, baraj yapılıyor demiştik. O zaman 1-3 var. Bulunmaz dediği için yalnız 2 B seçeneği sorumun doğru cevabı.
Devam. Aşağıdakilerden hangisi Güneydoğu Anadolu projesi sonrasında bölgede gelişen durumlar arasında gösterilemez deniliyor. Şimdi GAP ile beraber ulaşım faaliyetleri gelişti. Bölge sanayisinin Türkiye payı 2'den 4'e çıktı. Buğdaya göre su isteği fazla olan tarım ürünleri yetiştirildi. Mesela pamuk eskiden Ege'de GAP'la beraber artık Güneydoğu Anadolu'da birinci sıraya çıktı. Tarıma dayalı sanayi arttı ama sulama imkanlarının geliştiği bir yerde NADAS alanı artmaz veya NADAS sayısı artmaz. Bu söylenemez. Devam. Burada iki farklı harita var. Diyor ki verilen birinci harita gayri safi yurt içi hasılanın illere göre dağılımı. İkinci haritada ise Türkiye'de yürütülen bölgesel kalkınma projelerinin kapsadığı illeri göstermektedir. Peki bu haritalara baktığımız zaman dikkat ederseniz batı bölgeleri hani gayri safi milli yurt içi hasılada gelirin büyük bir bölümünü oluşturuyor. Ama hani orta kesimler ve doğu kesimler, Karadeniz ve Güneydoğu Anadolu'yu da içerisine alırsak bu alanlar zayıf. Bu yüzden projelerde bunlar üzerine geliştirilmiş değil mi? Peki bölgesel kalkınma projelerinin amacına daha uygun olduğu söylenebilir. Haritalar dikkate alınırsa deniliyor. Dikkat ederseniz şu haritaya baktığımız zaman hani bölge arasında sosyoekonomik farklılaşma var. Projelerin temel amacı nedir? Ekonomik ve sosyal farkları gidererek bölge arası gelişmişlik farkını azaltmaktır değil mi? Bu yüzden hani sen hani geride kalan bölgelere bu projeleri geliştiriyorsun. Amaç o farklılığı bir şekilde yok edip giderebilmektir. Buraya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de kalkınma projeleriyle ortadan kaldırılması hedeflenen olumsuz durumlardan değildir deniliyor. Bakalım. Şimdi işsizlik oranının yüksekliği denilmiş. Olumsuzdur. Amaç hani bunu giderebilmektir. Eğitim seviyesinin yetersizliği olumsuzdur. Amaç yine bunun giderilmesidir. Genç nüfus oranının yüksekliği olumsuz bir şey değildir. Dinamik nüfus her zaman iyidir. İş gücü oranını da arttırır. O zaman böyle bir şey olmaz. Bölge dışına yapılan göçlerin yoğunluğu olumsuzdur. Kişi başına düşen milli gelir payının yetersizliği yine olumsuzdur. Yani bunlara yönelik olan proje olumlu sonuçlar elde etmek için çaba gösterilen bir niteliktir. Ama C seçeneği, yani genç nüfus oranı yüksekliği olumsuz bir şey değil. Bu yüzden sorunun doğru cevabı C oldu. Buraya bakalım. Türkiye'nin bölgesel kalkınma projeleriyle ilgili bilgi yarışması yapan Sedat öğretmen iki grup oluşturup grupların yöneltilen sorulara verdikleri cevaplardan bazıları aşağıdaki tabloda gösterilmiş ve diyor ki buna göre aşağıdakilerden hangisi gruplara yöneltilen sorulardan biri olamaz? Bakalım. Hangi soru yok? DOKAP'ın amaçları neler? Bir bölgede birden fazla gelişim projesi olabilir mi? Doğu Anadolu projesiyle ulaşılmak istenen hedefler neler? UNESCO Miras Listesi'nde yer alan kaç tane şehrimiz var? Sorular. E seçeneği çıkmamış bu arada. Sanırım ben soruyu dizgiye koyarken orası altta kaldı. Sayfa altında kaldı. Ama gördüğüm kadarıyla şu an eşleştiriyorum böyle. E'lik bir şey yok. <laughs> Yani sonra doğru cevabı E değil. En azından orayı kurtarmışız. Peki bakalım.
Şimdi mesela DOKAP'ın amaçları neler? DOKAP'ta kıyı kesiminde ürün çeşitliliğini artırmak amaçlanmıştır. Bak gördüm ben burada sorusunu. O zaman gitti. Bir bölgede birden fazla gelişim projesi olabilir mi? Denilmiş. Bu bölgede yer alan projelerden biri de, bak biri de deniliyor. Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi'dir. Demek ki hani başka bir projede var. Biri de bu deniliyor. Bunu da gördük. Doğu Anadolu Projesi ile ulaşılmak istenen hedefler nelerdir? Hedeflerinden biri de hayvancılığın geliştirilmesi sağlanmalı. Bak gördün. UNESCO Miras Listesi'nde yer alan kaç tane şehrimiz var? Burada UNESCO Dünya Miras Kenti kapsamında yer alan Safranbolu, işte Zonguldak, Bartın, Karabük bölgesinde deniliyor. Ama diğer kaç tane şehir var? Onun bilgisi yok. O zaman bunu söyleyemezsin. Evet, gelelim üçüncü adıma. Üçüncü adımın birinci sorusu gelsin. Bu proje bölge ekonomisinde aşağıdaki sektörlerden hangisini daha az etkilemiştir deniliyor bakalım. Güneydoğu Anadolu Projesi ile Fırat ve Dicle nehirleri üzerinde kurulacak barajlara tarım alanlarının sulanması ve hidroelektrik üretimi hedeflenmiştir. Günümüzde projenin büyük bir bölümü tamamlanmış ve bölge ekonomisindeki etkileri görülmeye başlanmıştır denilmiş. GAP ile beraber bir defa tarımla ve tarıma dayalı sanayi oldukça önemli. Ulaşım, ne yapıyorsun? Baraj kuruyorsun, enerji. Bir de bak zaten tarım demiştik. Tarımda olmazsa olmaz bir nitelik ama hani amaç ve gaye en az nitelikle burada etkilenebilecek turizmdir. Çünkü tamamen hani tarıma dayalı sanayi, ulaşım faaliyetlerinin gelişimine, enerji üretimine ve bu niteliği artırmaya yöneliktir. Bu yüzden E seçeneği sorunun doğru cevabı olur. Türkiye'de bölgesel gelişmişlik bakımından bazı farklılıklar bulunmaktadır. Bu gelişmişlik farklılıklarını azaltmak ve kaynakları daha etkin kullanmak için bazı bölgesel kalkınma projeleri geliştirilmiştir. Hangisi bu projelerden biri değil deniliyor. Bakalım. DOKAP var. Doğu Karadeniz projesi. Yine Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi var. Konya Ovası projesi var. KOP ve DAP, Doğu Anadolu projesi var. Ama kalkınmada öncelikli iller projesi diye bir proje söz konusu değil. Bunu elledik. Türkiye'nin önemli kalkınma projelerinden biri de Doğu Karadeniz projesidir. Bu projenin hayata geçmesiyle bölgede birçok değişimin olması beklenmektedir deniliyor. Ve soru bize şunu soruyor. Diyor ki hangisi bu projeye bağlı olarak beklenen bu değişim ve gelişimlerden biri değildir? Bakalım. Şimdi Doğu Karadeniz projesi içinde hangi iller vardı? Artvin'i görüyordum, Bayburt, Giresun, Gümüşhane, Ordu, Trabzon, Rize, Samsun, Tokat gibi iller. Doğu Karadeniz'de sosyoekonomik düzeyi yükseltmek, yeni iş olanakları yaratmak gibi nitelikleri vardı.
Şimdi başta yayla alanları olmak üzere turizm faaliyetlerinin gelişmesi olabilir. Ulaşım hizmetlerinden daha az sorunlu yaşanması olabilir. Balıkçılık faaliyetlerinin sürdürülebilirliğinin sağlanması ve orman varlığının daha etkili ve verimli kullanımının sağlanması bu proje kapsamındadır. Ancak yeraltı zenginliği rezervlerinin korunması bu projenin ana hedef ve nitelikleri arasında söylenemez. Bu yüzden C seçeneği sorunun doğru cevabı. Bunu mesela Zonguldak, Bartın, Karabük'te falan görebilirsin. Ama burası için direkt olarak söyleyemezsin. Buraya bakalım. Tarıma dayalı ekonominin ön planda olduğu Doğu Anadolu'da çok parçalı tarım alanlarının düşük verimliliğin, iklime bağlı olarak özellikle ulaşım hizmetlerinde sorunlar yaşanmasının ve kırsal kesimin pazar ekonomisiyle bütünleşememesinin önüne geçmek için Doğu Anadolu Projesi geliştirilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu kalkınma projesinin temel amaçlarından biri değildir deniliyor. Bakalım. Şimdi kentleşme, altyapı ve çevre sorunlarını azaltmak proje gayeleri arasında bunu söyleyebilirsin. Tarım ve hayvancılık sektöründe verim ve gelir artışı sağlamak var. Bölge dışına göçü azaltmak, göçlere bağlı olarak gelişen sorunları en aza indirmek var. Bölge halkının refah seviyesini yükseltip bölgeler arası dengesizliği azaltmak var. Ama bölgede ağır sanayiye bağlı bir ekonomiye geçiş yapmak, halbuki zaten çok gelişmiş değil. Normal sanayi niteliği de hani ilk hedef burada bir ağır sanayi olması beklenemez. E seçeneği sorunun doğru cevabı. Türkiye'de bölgeler arası ekonomik ve sosyal farklılıkları gidermek için bölgesel kalkınma çalışmaları başlatılmıştır. Ekonomik ve sosyal kalkınma için gerekli her türlü kaynağın nüfus ve ekonomik faaliyetlerin ülkenin her yerinde dengeli dağılması hedeflenmiş. Bu amaçla da hani yapılan çalışmalardan biri de demiş Artvin, Bayburt, Giresun, Gümüşhane, Ordu, Rize, Samsun, Tokat ve Trabzon illerini kapsayan TOKA projesi olduğu vurgulanmış. Şimdi bu illerin potansiyelleri göz önüne alındığında proje kapsamında çalışmaların hangilerinin yapılması daha uygun olur deniliyor. Bakalım hangisi daha uygun olur? Şimdi başta yaylacılık olmak üzere turizm faaliyetini geliştirmek. Evet, Doğu Karadeniz'deki birçok ilde bu faaliyeti yapabilmek mümkün. Doğal kaynakların daha verimli kullanımı sağlamak temel gaye ve amaçlardan biri. Ve ulaşım, iletişim hizmetlerini güçlendirmek. Niye? Çünkü dağlık, engebeli saha, ulaşım sistemleri çok gelişmiş değil bu yüzden. Bunları geliştirmek, iletişim hizmetlerini artırabilmek proje gayesi içinde. O zaman 1, 2, 3 E seçeneği doğru cevap olur. Gelelim bir sonraki sorumuza. 2021-23 DOKAP Bölge Kalkınma Programı'na göre bölgede her il bazında yatırım bakımından öncelikli sektörler belirlenmiş. Ve bu sektörler verilmiş bakın. Ve diyor ki buna göre hangi ilde öncelikli sektör yanlış verilmiştir? Bakalım. Rize, taşa toprağa dayalı sanayi, Amasya, kültür ve doğa turizmi, Trabzon gıda sanayi, Giresun bitkisel üretim, Artvin ormancılık. Artvin'de, Giresun'da, Trabzon'da ve Amasya'daki nitelikler doğrudur. Ama Rize'de taşa, toprağa dayalı bir sanayi niteliği denilmiş. Halbuki Rize biliyorsunuz hem almış olduğu yağış miktarı hem çay üretim, fındık üretim alanının olmasından ötürü bu unsur ve nitelik ön plana çıktığından ötürü zaten gelişmiş yönü burasıdır. Şimdi projelerin ana hedef ve nokta niteliği nedir? Hani senin dezavantajlı olduğun unsur üzerine o eksikliği kapatabilmektir. Ha dersin mesela ulaşım olur, iletişim, haberleşme imkanları, pazara açılabilme, bunların hepsi olabilir. Ama bu nitelik burada söz konusu direkt vurguda olamaz. Rize sorumun doğru cevabı. Ve son sorumuza gelelim. Şimdi yukarıda bahsedilen bölgesel kalkınma projesi hangisi deniliyor? Ulaşım ve kentsel altyapı yatırımları ile ticaretin ve diğer ekonomik faaliyetlerin geliştirmesini hedeflendiği bölgesel kalkınma planında bölgenin ham madde kaynaklarını işlemeye yönelik sanayi alt bölgeleri oluşturma ve madenciliği geliştirme de projenin ekonomik kalkınmaya yönelik diğer önemli hedeflerindendir. Ayrıca bölgede yaşanan uzun ve soğuk kış şartları kış turizmi için uygun bir ortam oluşturmaktadır. Ne diyor? Kalkınma projesi kapsamında yer alan Erzurum ve Kars'ta dünya çapında kış turizm merkezi olmaları sağlayacak kayak merkezleri var. Demek ki bakın proje içerisinde Erzurum ve Kars'ı görüyor. Erzurum, Kars, Muş, Bitlis, Van, Ağrı bunlar neredeydi? Doğu Anadolu projesindeydi. Bu yüzden D seçeneği sorunun doğru cevabı. Evet, sorular sona erdi. Kampta bir sonraki soru çözümünde tekrar görüşmek üzere. Size ve ailenize saygı ve selamlarımı iletiyorum. Hadi bakalım. Hoşça kalın.